Yeteneğin sadece kafada olmadığını, bazı insanlarda ellerin de çok iyi işlediğini söylemem gerekir. Gençlere tavsiyem ne tahsil ediyorlarsa etsinler, zanaatlara da merak salmalarıdır. Çoğu gencimiz bir demirci ne yapar, marangoz ne yapar maalesef hiç öğrenmemiştir. Kim demiş illa hukuk okumak, Ön Asya arkeolojisi tahsil etmek gerekir diye? Belki kişinin marangozluğa daha büyük bir yeteneği vardır. Bunu öylesine söylemiyorum. Örneği kendi çevremden veriyorum. Rahmetli bir arkadaşım önce hukuk okudu, olmadı. Sonra sanat tarihi okuyup bitirdi. Bitirdi ama üniversitede kalmak içinde yoktu. Marangozluğa ilgisi vardı. Uğraşıp didindi, bir marangoz oldu. Şunu söylemeliyim ki mutlu da oldu. Çünkü marangozluğa yeteneği vardı. İyi bir ustaydı. Bana da çok güzel bir masa yapmıştı. Maalesef Galatasaray Üniversitesi yangınında o canım masa kül olup gitti. İlber Ortaylı.